Evet, 13 Haziran 2023 efendim Kocaeli Kandıra Belen köyündeyiz. Yine bir yağlı fındık bahçesindeyiz efendim. Rekor gübre ürünlerimizin 2 yıldır kullanıldığı bir bahçedeyiz.
Evet.
Efendim İsmail Güçlü, oğlunuz
Güçlü. Erkan Güçlü.
Erkan Güçlü Bey'in bahçesi burası. Erkan Bey bakıyor. Kendisi müsait olmadığı için
Evet.
Aynen.
gelemediler. Buradan kendilerine selamlar. Allah kolaylık versin. İsmail Beyciğim, rekor gübre ürünlerini 2 yıldır bahçemizde kullanıyoruz.
Evet, kullanıyorum.
Oğlunuz kullanıyor haliyle. Geçmişi bu bahçenin biliyorsunuz. Sonuçta siz diktiniz, siz baktınız, siz aldınız bir şekilde.
23 sene bahçe hocam bu.
Aynen 23 yıllık bahçe, yağlı bahçe.
Evet.
Eskiye göre ne fark var? Yani eskiye göre şu an bu tutum oluyor muydu? Ağaçlar böyle canlı gürbüz oluyor muydu? Ne fark var yani?
Yok, fark hocam 2 seneden beri fark oldu yani bu.
2 yıldan beri. 2 yıldır rekor ürünlerimizi hem yapraktan hem tabandan kullanıyoruz.
Aynen. Aynen.
Gereken bakımları da yapıyoruz.
Doğru.
Her zaman yaptığınız bakımları gene yapıyoruz ama olmuyordu yani.
Olmuyordu hocam. Bu kadar verim olmuyordu yani.
Yani o diğer böyle olmuyordu yani.
Yok.
Yine bu diyordunuz gene olmuyordu.
Olmuyor.
Gübresini gene atıyordunuz gene olmuyordu.
Aynen öyle.
Ama bir şekilde olmuyordu. Peki 2 yıl acaba şunu diyebilir miyim ben size? Son 2 yıl. Havalar mı çok güzel gidiyor acaba? Yani öyle düşünebilir mi sizce?
Havalar aynen gidiyor.
<laughs> Daha kötü gidiyor.
<laughs>
Aynen gidiyor. Daha kötü gidiyor. Aynen.
Aynen doğru.
Daha kötü gidiyor. Gördüğünüz gibi sizin zamanınızda o güzelim zamanlarda havalar daha güzeldi.
Evet, evet.
Havalar daha sıkıntısızdı. Şimdi bakıyoruz abi. Resmen bir önceki yılı arıyoruz yani.
Aynen öyle.
Arıyoruz yani, evet. Şöyle gösterelim efendim. Bir ne konuşuyoruz gösterelim. Rekor gübreleme programımıza uyuyorsunuz. Bakın şöyle. Doğuşlar yeni sanırım bitti değil mi? Yeni yeni de küçük küçük bir sürü.
Daha yeni bitmiş sayın.
Evet.
Yeni yeni bitti evet.
Yeni bitiyor haliyle.
Ufaklarda yeni doğamalar da devam ediyor yani.
Devam ediyor daha.
Hı hı.
Şimdi doğu bu şekilde. Biz ağacımızı gösterelim. Kamera şöyle gelsin böyle yavaş yavaş ağacımızı göstere göstere. Siz de gelelim abi.
Geç abi böyle.
Bana gelirken şimdi kamera karşısında çekiniyor. Bak şuna bak şuna diyordu abimiz.
Evet.
İsmail amca. Ha, şimdi bak şuna bak şuna. Neye bakalım söyle. Bu dallar niye yerde abi?
Fındıktan.
Bu dallar niye yerde?
Fındık vermiş mi hocam?
Ey maşallah be.
Fındık vermiş. Daha şimdiden biz 13 Haziran'dayız değil mi şu anda?
Evet evet. Ey maşallah maşallah.
Daha 13 Haziran'dayız şu anda. Şimdi kamera yavaş yavaş gösterirse çünkü güneş de iyi patladı burada ama yani ister istemez şu yukarıyı falan her tarafını. Dayı şöyle diyeyim ben size. Beni beklediniz sağ olun. Ben sizi biraz beklettim.
Sizden ya abi.
Bahçe kapısından giriyorum. Nasıl diyor, iyi mi diyor.
Evet.
<laughs> Nasıl iyi mi diyor. <laughs> İnsanları tabii mutlu görmek çok güzel. Bakın 70 yaşındasınız, enerjiniz çok güzel.
Evet.
Ondan sonra mutlu ediyor sizi hali. İnsanları mutlu etmek biz de çok seviniyoruz yani. Tabii emek de sizin, çalışıyorsunuz ondan sonra ama tabii şu an bu dayamaları da koyacağız. Bu dallar kırılır.
Dayama şart.
Kırılır. Hiç koydunuz mu dayama bugüne kadar?
Koymadı herhalde. Bir şey koymadı.
Hiç daha
Koymadık ama bundan sonra koyacağız artık.
Ya ondan sonra bundan
bu arada tabii Erol Bey'in tavsiyesiyle, Erol Mutlu Bey, Erol Bey'in tavsiyesiyle kullandınız. Eski müşterilerimizden ve 4-5 yıllık zaten bütün programa uyuyorsunuz haliyle.
Aynen aynen.
Efendim ağaçları gösterelim. Rekorgübre.com.tr'den Rekorgübre.com.tr'den fındık gübreleme programımıza bakabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Bu programın bir başı sonu yok yani. Hangi yerdeyseniz oradan başlayabilirsiniz. Yani şu an biz 3. yaprak gübresi atım zamanındayız. Demek ki 3. yaprak programından başlayabilirsiniz. Tabana yine aynı şekilde damlama ürünlerimizi eğer bir şekilde çakma yöntemiyle verebiliyorsanız verebilirsiniz. Ondan sonra eğer
benim kafam Erol'u daha iyi. Benim kafamı almam Erol daha iyi.
yani
Aynen aynen. Biz yardımcı olacağız.
Yardımcı ol.
ben genel olarak söylüyorum.
Aynen aynen.
Başkaları için de söylüyorum. Yani şimdi sizi izleyenler dayıcım soracak yani böyle. Gelelim kamera. Şimdi bir de şurada değişik bir örnek var. Ben bu arada Erkan Bey kardeşime de söylüyorum. İster istemez bakın yani bunlar artık hani şu ağaçları buradan alacağız. Gelelim öyle kamera.
Alacağız. Zarar.
Bakın şu güzelim ağaç ne güzel ağaç olmuş. Fındık ne güzel fındık veriyor. Ama şu ceviz burada duruyor. Yani bunu almamız gerekiyor. Yani bu şekilde bu olmaz.
Olmaz.
Sıkıntı yaratır. Yani gerek yok. Ceviz alırsınız. Yani onun için hani şu ağaçları bu şekilde ağaç içinde ağaç olmaz. Bunları toparlayacağız. Bahçemiz bak şiir gibi olmuş. Yani hani her şey mükemmel. Verimi çok güzel. Görüyorsunuz. Şimdi 2 yıldır burada rekor gübre ürünlerimiz kullanılıyor. Rekor gelişimi tabandan kullanıldı. Yaprak gübresi tam program kullanılıyor. O şekilde kullanılıyor. Şimdi biz burada şunu bir soralım kendisine. İsmail abi sence bu kadar yoğunluk varken, şuraya gösterin bakın şöyle. Sizce bu kadar yoğunluk varken iş boşluğu var mıdır yok mudur sizce?
İş boşluğu.
İçinin boşluğu. Boş olması yani.
Fazla olmuyor işte 2 seneden beri fazla.
2 yıldır boşluk da yok yani.
Yok yok.
Yani dolayısıyla çok güzel.
Verim güzel yani. Hem işte dolgun.
Şimdi bir kontrolümüzü de yapalım.
Dolgun evet.
Yavaş yavaş iş dolma zaten başlamış, başlıyor. Çünkü daha doğuşlar yeni bittiği için.
Burada 200 ocak var. Bir ton fındık veriyor şu anda.
Bir ton işte bir ton.
Hep bir ton fındık veriyor.
Evet, bir ton fındık.
Bir de İsmail abi der ki, oğlu bana der ki,
Sık dikim burası, evet.
daha önceden Erol abi fotoza verdiğim zaman fındığı boş çok çıkıyor derdi.
Evet.
Heh.
Amcam zaten söylüyor yani.
Şimdi diyor ki, şimdi diyor bir tonda diyor 3 çuval çıkıyor diyor boş.
Evet, evet.
Aynen öyle doğru.
Şimdi dayı bak, mesela şu an bu kadar fındık var üzerinde. Sizce sürgün nasıl gelecek sene hazırlığı?
Sürgünü pek yapmaz gibi. Yani yapamıyor.
Şu ne dayı?
Sürgün şunlar diyor işte bak sürgün.
Şu ne şu?
Bak sürgün şu an yapmış.
Bak şu kolu görüyorsunuz. Kol gibi görüyorsunuz.
Heh.
Böyle her yer fındık yani böyle.
Hı-hı.
Bu ne sürgün dayı? Bu ne sürgün dayı? Daha biz Haziran'dayız yani daha.
Yapar yani da.
Haziran'ın 13'ündeyiz yani şu anda. 2023 yılı böyle gidiyor. Şimdi o yüzden hani hem ne yapmış? Tutum var.
Hem gelecek sene hazırlığımızda da sorun yok. Niye? Ağaç rahat yani.
Rahat.
Ama tabii bir budama gerekiyor. Aradan dal çıkartma. Şu bu cevizleri alsanız yeter. Orada daha büyük cevizler var, göreceksiniz yani.
Alçakları alsın ya, değil mi?
Heh.
Alsak alsın alsın.
Tabii tabii. Şimdi gelelim şunları. Mesela burada dedik ya iş boşluğu doluluğu konusu mevzusu nedir? Şöyle bakalım bir. Burada mesela şu an 3 yani kaçtı bu? 5, 6 şu küçük minnak da dahil. Sizce bunun içinde boş var mıdır sizce?
Ya çok olsa bir tane çıkar değil mi?
Bakalım o zaman dayı. Var mı? Bir de bir. Dolu.
Dolu değil mi?
Dolu. Çok olsun bir tane bakalım. Dolu mu dayı?
2'de 2.
Ha, dolu dolu.
2'de 2.
3'te 3.
3'te 3 gördüğümüz gibi.
4'te 4.
4'te 4.
Maşallah hepsi dolu herhalde.
5'te 5.
5'te 5.
Hadi bakalım o da altı olsun.
6'da 6.
Oh maşallah.
6'da 6.
Bir de o küçüğünü kır bakayım. 7'de 7.
Evet.
Oo maşallah.
<laughs> Vay anasını be.
Yani durum böyle. Kamera durmasın. Kamera göstersin. Gelelim böyle. Şimdi bakın dallar zaten yerlerde görüyorsun. Yani bu bugün an itibariyle. İsmail amca şöyle bir göster de kamera daha güzel görsün bunları. Sen çok güzel gösteriyordun az önce. Öyle kamera
İsmail Aga şöyle kaldır be. Şöyle kaldır da bak bak. Ey maşallah bak.
yokken gösteriyorsun, kamera varken göstermiyorsun abi.
Göster. Ha.
<laughs> Yani
Aynen.
Şöyle bak. Ha.
evet. Şöyle gördüğümüz gibi durumlar bu şekilde. Bu bir de İsmail amca ben şunu soracağım. Şimdi abi bak, fındık genelde nerede olur? Eteklerde olur değil mi abi?
Evet.
Peki burada sizce bir bakarsanız şöyle, eteklerde mi daha çok fındık var, tepelerde mi, aralarda mı, içinde mi, her tarafında mı?
Yani tepelerde daha çok oluyor. Değil mi?
Peki aralarda da fındık var, her tarafta fındık var. Yani bir etek tarafı değil, bir tepe tarafı değil, yani güneşi göre
Her tarafta tabii canım.
Komple her yerinde var.
aralarda da var yani.
Her yerinde var yani.
Her yerinde. Bu, evet.
Boşluk bırakmamış hiç.
Şimdi bunu, şu ağacı yavaşça kamera bir göstersin.
Hiç boşluk yok.
Bakın hepsi böyle zaten. Hele bir de şu ağacı göstersin mesela. Buyurun gelelim. Yani şu ağacı bir görelim mesela.
Evet.
Örnek vereyim. İsmail amca şu ağaca baktığımızda.
Şöyle geçebilirsin İsmail abi.
Yok yok şöyle diyeyim ben. Şöyle bir tutum hiç oldu mu bugüne kadar mesela? Belki gördünüz mü?
Olmadı diyeyim hocam.
Burayı bırakalım başka yerde.
2 seneden beri olmuyor burada. Olmadı ya.
Şunu söylüyorum. Geçmişinizde mesela şöyle bir tutum yakaladınız. Hiç gördünüz mü başka yerde? Bir başkalarının da olsa yani.
Yakalamadım, göremedim.
Fındıkçısınız, başka gidiyorsunuz, geziyorsunuz falan yeri geldiğinde.
Yok, bu sene daha farklı yani.
Ha. Ha.
Farklı.
Şu an gördüğümüz gibi. Şimdi bu sene farklı olması şöyle amca.
Ay maşallah.
2 yıldır bakıyoruz tarlanıza ve burada bugün bitki toparlanıyor. Her geçen yıl daha da iyi oluyor. Yani o yüzden toparladıkça gelecek yılı daha iyi hazırlıyor ve sonuç olarak da bu hale geliyorsunuz yani. Bak Erol Bey de 5 yıldır, 4 yıldır kullanan bir müşterimiz.
Aynen.
Durum böyle. Kamera bunu güzel göstersin.
Erol Beyciğim, sizce buradan şuradan şöyle bir çekelim gel.
Şöyle. İsmail abi şöyle gel, şöyle kaldır şunu ha. Çek şöyle.
Oh.
Bak çek bakayım şunu ha. Ey maşallah be.
Uzaktan şöyle yakala bizi.
Bak ustacığım bak.
Ey maşallah. Şimdi başkasının markasına konu öyle demeyelim isterseniz.
He.
<laughs> Havalar sıcak da olsa gene de gerek yok yani.
Erkan Güçlü bu sene yaşadı be. Vallahi.
Evet.
Burada bu sene 1,5 ton fındık var.
Oh maşallah inşallah.
Evet.
<laughs> Rahat olur.
Evet.
1,5 ton fındık var burada.
Şimdi burası 4'e 4 dikim bu arada. Sık dikim burası. Yani sık dikilmiş.
5'te 5 olsa daha güzel olur.
Tabii 6'da 6 bile olsa daha iyi olur. Ama arkadaki cevizi görüyorsunuz bu arada.
O zaman aklım vereyim.
Bakın gene Erkan Bey kardeşime söylüyorum ben. Erkan Beyciğim uygun zamanlarda eğer bunlardan <clears throat> bu cevizi de yine aynı şekilde bir sürü şeyin arasına girmiş.
Toprak zayıf diye biraz sık ektik.
İster bir de şurada var ceviz mesela bakın.
Bu büyükler alması lazım.
Aynı şekilde. Heh. Yani bunlar olmaması gerekir diye düşünüyoruz, tavsiye ediyoruz. Bahçemiz çok güzelleşiyor. Bakın bir para makinesi haline gelmiş.
Evet.
Yani bu düzeni bozmayalım.
Şöyle ilerleyelim.
Daha da güzelleştirelim. Tavsiyem budur sizlere. Gelelim böyle.
Gene ilerleyelim abi.
Evet. Evet. Evet, şöyle gördüğümüzde kameramız çekiyor bunları. Bak küçükleri görüyorsunuz. Bak yeni doğuş diyorduk. Bakın şunlar hep yeni doğmuşlar zaten.
Ey maşallah be.
Arkadan gelenler. Bak daha devam ediyor. Yoksa daha iri olacak yoksa.
Ey maşallah maşallah.
Daha yeni doğuşlar olduğu için ister istemez durum bu şekilde.
Aptallar hep aldı yani. Aldı. Kıyamıyor.
Kamera alttan geçsin.
Ben diyorum al diyorum. Bak şu dalı alacaksın abi.
Ben ona yol vereyim.
Abi yerde toplaması zor oluyor.
Kamera gelsin böyle. Şöyle geçsin kamera.
Oy alacaksın abi.
Bükül bükül alıyor.
Heh. Evet.
Aşağı yukarı
Evet.
Hepsi de aynı gibi.
Erkan
Şöyle. Evet. Kaldıralım şöyle. Heh.
aşağıdan başladık ortasına kadar, en başına kadar bir tane bahçede boşluk yok.
Evet.
Her taraf aynı.
Evet. Aynen öyle.
Aynen böyle.
Durum bu şekilde. Yani tepesi de böyle, her tarafı da böyle yani.
Evet.
Görenler varmış burayı başka dostlarınızdan falan gelenlerden. Ne diyorlar böyle? Yorum.
Yorum, bilmiyorum ben.
Mesela siz burayı ilk kez görmüş olsaydınız ne yorum yapardınız? Oha mı derdiniz? Maşallah maşallah mı derdiniz?
Maşallah dersin.
Bu başka mesela bunun
<laughs>
<laughs> Maşallah maşallah.
gibi hani eskilerin deyimleri var ya.
Aynen.
Yani oha diyebiliriz yani, ben size söyleyeyim yani gerçekten yapraktan daha fazla fındık var yani.
Şu dala bak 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 bak. Adamın bunlar başını deler ya.
Evet, evet, evet.
Bunlar başını deler başını.
Evet, evet. Gördüğümüz gibi gene.
Şuraya bak maşallah be.
Evet.
Bitmiyor.
Erkan Bey yaşadı bak.
Ha.
Erkan Bey yaşadı.
Şöyle görüyorsunuz yani. Evet. Böyle böyle bir durum var yani. Evet. Şimdi bu kadar çok yerde sizce boş var mıdır gene İftar amca? Mesela örnek vereyim.
Baktık yok, yok gibi geldi ama.
Bak burada çok fazla fındık var mesela. Hepsi fındık.
Onlar
İsterseniz bir daha bakalım. Burada kaç tane varmış?
bunlar çıkabilir belki, bilmiyorum.
Çıkabilir mi? Sayalım. 4 burada var. 3 tane de 4, 8 tane burada, bu potanda 8 tane var.
8 tane.
Alalım dayıcım. Bakalım. 1'de 1.
1'de 1.
2'de 2 dayı.
2'de 2.
Allah Allah Allah.
3'te 3.
3'te 3 dayı.
4'te 4.
4'te 4.
5'te 5.
Allah.
Tabii ki.
6'da 6.
Maşallah.
7'de 7.
Allah vermiş maşallah.
Vermiş vermiş.
Evet, vermiş.
8'de 8. 8'de 8.
Şimdi tabii ki bakılırsa olduğunu gördük abi. Daha bilimsel şekilde baktığımızda gördük hali ama burada dediğim gibi yani yılın da getirdiği eksi durumlar olabilir. Bunları da çiftçilerimizin biliyor ve anlıyor olması lazım. Şimdi dedik ya çakıldak fındık belki sizde yok ama mesela çakıldak fındık gibi geç açan fındıklar geç açtığı için, geç dönemde havalar da soğuduğu için bugün ne yaptı orada? Soğuğu yedi, çiçekteyken soğuğu yedi.
Evet.
Dolayısıyla gerek dölleneme olmadığı gibi gerekse de ağaçlar bile zarar gördü. Kuruma noktasına gidip bile o stresi yaşadığı halde. Sonrasında hava soğuk gittiği için gene toparlayamadı. Çünkü küçükken hala soğuk. O yüzden hani iklimsel olarak <coughs> bazı şeyler tabii olabiliyor. Biz onları kenara koyuyoruz. Bugün olabilir. Asla iklime karşı bir şey yapamayız.
Doğru söylüyorsun.
Bugün iklim iklimdir. Yakar geçer, ezer geçer ama bunun dışında bu çeşitlerin verimleri eğer belirgin bir başına bela gelmediyse 2 kat artabilir, 3 kat artabilir, bakımına göre 4 kat artabilir. <coughs> Yani eskiye göre o zaman biz kaç kat artırdık bu verimi?
En
Yani 2 yıl öncesini düşündüğünüzde
az 5 katı arttı.
5 kat.
Arttı arttı 5 kat arttı.
Yani ki daha iyi yıllardan konuşuyoruz. Demek ki neymiş? Yani burada biz belirli sınırlarımız içerisinde, belirli iklim şartları içerisinde demek ki biz istersek bunu yapabiliyoruz. Mesele budur. Yoksa yani şimdi bu videoyu izleyenler ya işte Savaş Bey iklim şöyle oldu da bu oldu da bir, yani tabii ki iklimi hesaba katacağız, yağışları hesaba katacağız. Ama biz aynı şartlardaki duruma bakmak zorundayız. Hani buradaki bahçeyle bakımı yapılmayan ya da bu şekilde yapılmayan, rekor gübre kullanılmayan diğer bahçelere baktığımızda bugün ister istemez farkları göreceğiz haliyle.
Şöyle.
Evet. Bir şey diyecektiniz galiba. Ha.
İsmail abiye şunu diyecektim. İsmail abi bak şimdi daha önceden şu fındığa baktığın zaman kaç kilo fındık verirdi?
Evet.
Bu ürünleri kullanmadan önce.
Ürünlere göre 500 ben
Yok yok. Bir ağaç kaç kilo verirdi yani?
Şu ocak mesela.
Bir ocak ne kadar verirdi?
çok varsa 3 kilo veriyor.
Şu an şu ocakta ne kadar var?
10 kilo vardır bilmiyorum.
Hah bravo aynen.
Değil mi?
Aynen aynen.
Tabii yani.
10 kilo vardır.
Şimdi bakın burada arkada bakın ceviz bahçesi var.
Kesin var yani.
Ağacı var. Şurada bir ağaç da burada var. Yani bugün bir kere bakın cevizden zaten verim alınamıyor. Ceviz kötü. Arada zaten olmaz. Hani burada işte oğlunuza ben bunu söylüyorum. Ben mümkün olduğu kadar eğer yiyeceğiniz bir şey varsa bence uygun bir kenara dikin.
Ama hani şu ağaçları buradan şey yapmıyorsanız kaldırmanızı tavsiye ediyorum Erkan Bey. Çünkü bahçeniz güzelleşti, verime döndü, para kaynağı haline geldi. Sonuçta bir üretim yapıyorsunuz.
Evet.
Bu noktada daha sizin için iyi olacak. Ama elinize sağlık. Belli ki bir şeyleri güzel yapıyorsunuz. İşçiliğiniz güzel. Yani öyle hani sonuçta işçilik her daim önemli. İklim her daim önemli.
Oğlan bakıyor.
Gübre her daim önemli.
Erol daha iyi bilir, bakıyor yani.
Aynen, aynen.
Oradan bakıyor.
Kesinlikle yani. Temiz. Bir kere bugün gezdiğimiz bahçeler arasındaki en temiz bahçe.
10 numara, 10 numara.
Çünkü bakıyorsunuz insanlar o temizliği sağlayamıyor mesela.
Sağlayamıyor tabii canım.
Yani tamam belki az ya da çok fark etmez ama evet.
Bak ayakkabı bir tane çamur değmedi ya.
Yani.
Allah Allah.
Yani ya ot olmadı aşağısında böyle.
Hı.
Benim biraz daha gösterelim isterseniz. Şöyle gelelim. Şimdi şu kamera gelsin.
Şu araya girelim.
Aynen bakın geziyoruz böyle.
Bir de şu araya girelim. Bak Allah, bak.
Ha, gelsin. Şu önce eğik böyle dursun göster.
Gelsin buraya.
Bak şöyle bak.
Bak şöyle.
Zaten buradan gösteriyor şu anda.
Gel reis böyle.
Gelelim böyle.
Gel böyle.
Maşallah maşallah.
Maşallah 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 maşallah.
<laughs> Şöyle gördüğümüz gibi bakın tepeden tırnağa kadar döküm yani.
<laughs>
İşte İsmail amca ben sana şunu söyledim. Bakın şimdi siz eteklerde az ya da çok fındık olur normal şartlarda.
Evet.
Tepelerde olur az ya da çok. Ama aralardaki bakın şu ben size şunları söylüyorum. Aralardakileri.
Aralarda da var.
Var, her tarafında.
Her tarafı.
Anladın mı yani?
Boşluk yok ya.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. İşte burada
Boş, daha ne versin bu, yeter, bereket.
Daha ne verecek değil mi?
boş ağaç var mı peki, boş ağaç hiç?
Yok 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 gibi bir şey.
Hiç yok.
Boş dal var mı?
Yok hocam yok.
İşte bugün bu şansa bırakılmadığını, bakım yapıldığını gösteriyor. Yani bunu anlatmaya çalıştığım şey bu yani. Yoksa bugün hani biri var, birinde yok. Dalın birinde var, dalın birinde yok. Yani maşallah maşallah. Yani Allah bereket versin. Olacağı budur. Daha başka bunun ötesi var mı peki? Olabilir mi? <laughs> Gelelim.
Olamaz artık.
Gelelim dayıcığım. Gel. Şu göster şimdi, kamera göstersin. Şöyle şöyle. Al göstersin. İşte al. Dalın tamamında boş yer yok. Hiç her taraf fındık yani.
Aynen.
Evet. Yeterli şimdilik.
Yeter.
Bir aradan geldik çıktık. Önce sizi yordum. Ben çok teşekkür ederim.
Yok Allah, estağfurullah, ne demek.
Buradan da Allah bereket versin. Hayırlı hasatlar şimdiden.
Amin amin cümlemize.
Artık yolumuz buradan geçiyordu. Biraz erken geldik. Keşke hasada yakın gelseydik ama yani hasat saatinde de malum tırpan yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Yani kimse kimseye selam bile vermiyor, öyle diyeyim ben size.
Kimse kimseyi bulamıyor yani.
Bu arada gübrelerimizi de Sezgin Şen, Sakarya bayimiz Sezgin Şen Bey'den alıyorsunuz. Rekor Tarım Sezgin Şen.
İnşallah.
Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Yani 0232 364 22 22'den de Sezgin Bey'e ulaşabilirsiniz. Numaranız yönlendirilebilir. Ondan sonra kendisine de bahçeye verdiği bakım desteği için, bilgi desteği için her türlü teşekkür ediyoruz. Benim soracaklarım bunlar. Erol Bey, ben size de teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim abi?
Yani tavsiye ettiniz.
Allah.
Bakın insanlara vesile oldunuz.
Tabii tabii.
Allah razı olsun.
Oldum vesile.
Ya komşumuz kazansın diye vesile oluyorum yani.
Ya bu kadar yani.
Kazansın.
Aynen.
Ama genelde böyle olmuyor.
Nasıl kul?
Artık Türkiye'de maalesef bazı insanlarda hani sadece ben kazanayım durumu da söz konusu yani. Öyle diyeyim ben size.
Bazı kişiler öyle olur.
Yani bunu da bazıları da yanlış söylüyor. Mesela şimdi siz bunu tavsiye ediyorsunuz ya.
Evet.
Acaba diyor bu adam bu adamdan bir para mı alıyor acaba? Gibi de algılar oluşuyor.
Alakası yok.
Ha, onun için buna benzeyen maalesef İnsanlarda da oluşabiliyor. Ama burada bu siz pekala kendi köyünüz, babanızın köyü, dedenizin köyü haline
Akrabalık var, akrabalık bağı var yani.
bir güzel bir sonucu ortaya koyuyorsunuz haliyle.
Hı.
Ağaçların sağlığı güzel. 5 yıldır kullanan da var, 4 yıldır kullanan da var, 3 yıl kullanan var, 2 yıldır kullanan var. Bu sene kullanan hepsi memnun. Yani dolayısıyla burada söylenecek söz kalmıyor.
Herkes aynen.
Efendim çok teşekkür ederim.
Evet.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.